Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunu nasıl yükleyeceğiz ya da nasıl kullanacağız, bunu gösteriyorum. Ama ilk önce ben bir tuvalete gidebilir miyim arkadaşlar? Çünkü çok sıkıştım da. Hemen gidip geliyorum. Evet, geldim. Bunu sen bir gelir misin? Ananı neyse. Ya. Nereye gidiyorsun? Gese. Sinirlenmeyeceğim. Gelir misin? Hah, adam. Bunu nasıl yükleyeceğiz? Bunu nasıl yükleyeceğiz ya da nasıl kullanacağımızı gösteriyorum. İlk bunu nasıl kullanacağız? Buraya geliyoruz. Ama ben bunu açıkça göstermek için bunu silmem gerekiyor. İsmini çok gösteremem. Ama buradan aramaya gelip bunu burada yazıyor zaten en üstte. Şurada yani. Buraya geliyoruz. Burada bu var. Alkışla telefonunu bul. Telefonumu bul yazıyor. Ona tıklıyor zaten. Ve burada hızlıca indiriyor. Ben bunu burada da bekletme. Ve açıyoruz. Burada isimler falan istiyor. Premium satın alabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben Türk'üm. Yani Türk'üm. Atlamak. Burada istediğiniz bir tane bir şey yapıyoruz. Burada mikrofon, kamerayla mikrofon istiyor. Ben bunu seçiyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ah, tövbe estağfurullah. Ben bunu çok seviyorum. Reklam geldi. Geçelim. Sonracığıma bunu atlatıyoruz. Titreşim. Şimdi isimler istiyor. Gerekli isim geneli. Buradan hemen bunu aktif ediyor. Bu tek biraz telefon.